Hocam, Marksizm ve Karl Marx hakkında bir ilahiyatçı olarak ne düşünüyorsunuz?
Açıklayalım. Marksizm özgün bir siyasal felsefi akımdır. Tarihin diyalektik, materyalist bir yorumuna dayanan ekonomik ve toplumsal bir dünya görüşü, kapitalizmin Marksist açıdan çözümlenmesi, bir toplumsal değişim teorisi, Karl Marx'ın ve Friedrich Engels'in çalışmalarından çıkarılan insanın özgürleşmesiyle ilgili bir düşünce düzeneğidir. Marksizme adını veren Karl Marx, döneminin en öne çıkan filozof, siyasetçi, ekonomist ve devrimcilerindendir. Marx, işçi sınıfının sömürülmesinin mekanizmalarını ve üretim süreçlerine yabancılaşmasını incelemiş, kapitalist üretim ilişkilerini araştırarak tarihsel materyalizmin temellerini atmıştır. Karl Marx şöyle diyor: şimdiye kadarki tüm toplum tarihi sınıf mücadeleleri tarihidir. Tabii bu görüşlerini Friedrich Engels'le birlikte Komünist Parti Manifestosu'nda dile getiriyor. Marx'ın teorik çalışmalarında kendisine en büyük yardımı yine kendisi gibi Alman bir filozof olan Friedrich Engels yapmıştır. bin sekiz yüz kırk dört yılında bir araya gelen ikili aynı siyasi fikirleri benimsediklerini görerek Marx'ın bin sekiz yüz seksen üç yılındaki ölümüne kadar birlikte çalışacak ve çok sayıda ortak yapıta imza atacaklardır. bin sekiz yüz kırk sekiz yılında Komünist Manifesto'nun yayınlanmasının ardından Belçika'dan sınır dışı edilen ikili Köln'e geçerek burada Neue Rheinische Zeitung adlı radikal sol gazeteyi çıkarmaya başlar. bin sekiz yüz kırk dokuz yılında buradan da ayrılmak zorunda kalan ikili Londra'ya geçer. Siyaset ve yazın alanındaki faaliyetlerini Birleşik Krallık'ta sürdürürler. bin sekiz yüz seksen üç yılında Marx'ın ölümü üzerine Engels, Marx'ın yazmış olduğu eserlerin editörlüğü ve çevirmenliğini yapmak durumunda kalır. Bu dönemde kendisi de başta ailenin, özel mülkiyetin ve devletin kökeni olmak üzere çeşitli yapıtlar kaleme alır. Metodolojik açıdan Marksizmin bir tanımı da aynı zamanda Marksist felsefi düşüncenin tanımlanmasını veren ve bilimsel bir yöntem olarak sunulan diyalektik materyalizmdir. Marx, diyalektiği Hegel'den almış, onu materyalizm temeline oturtmuş ve kendi ifadesiyle Hegel'in baş aşağı duran yöntemini ayakları üzerine doğrultmuştur.
Diyalektik materyalizm bu bileşimin bir ürünüdür. Marx, Feuerbach'in materyalizmini eleştirmiş ve Feuerbach dinsel özü insan özüne indirger. Ama insan özü tek tek bireyin doğasında bulunan bir soyutlama değildir. Bu öz aslında toplumsal ilişkiler bütünüdür demiştir. Diyalektik materyalizmin toplumsal tarihsel alana uyarlanmasıyla ortaya yeni bir paradigma, tarihsel materyalizm çıkmıştır. Birçok sosyal bilimci çalışmalarını bu paradigma temelinde yapılandırmıştır. Diyalektik ve tarihsel materyalizm sayesinde insanlık tarihinin başlangıcından itibaren açıklanması ve özellikle sınıflı toplumun kuruluşu, ilkel komünel toplumdan komünizme gelişmesi ve varacağı aşamaların maddi toplumsal yapıdan çıkarılması amacıyla çalışmalar yapılmıştır. Bu toplumsal tarihsel gelişme temelde maddi bir süreçtir. Yani bu süreç her tür iradeden bağımsız olarak kendi iç yasaları gereği ilerlemektedir. Bununla birlikte Marksizm'de iradenin yadsındığı söylenemez. Aksine belirgin bir şekilde iradeye yer verilir. Bu irade bireylerin ya da belirli bir grubun iradesi değil, işçi sınıfının iradesidir. Burada Marx'ın teorisi toplumsal maddi koşullar ile işçi sınıfının iradesinin çakışmakta olduğunu öne sürer. Bu şekilde Marx, kapitalist toplumsal yapının çözümlemesine, maddi çelişkilerin ortaya konulmasına ve bunların değiştirilmesinin yöntemlerinin bulunmasına yönelir. Çünkü Marksizmin düsturlarından ilki, asıl olanın dünyayı anlamak değil, onu değiştirmek olduğudur. Tarihi materyalist bakış açısıyla inceleyen teoride, toplumun gelişmesinin tarihçesi ve dinamikleri, insanların toplumsal yapı içindeki üretim ilişkileriyle birlikte anlaşılmaya çalışılır. Toplumdaki ekonomik altyapı toplumsal sınıfları, siyasi yapıları ve ideolojileri belirler. Buna göre altyapı olarak değerlendirilen üretim güçleri, üretim ilişkileri, toplumsal iş bölümü ve mülkiyet ilişkileri, üst yapı olarak adlandırılan kültürü, ideolojiyi, siyasi kurumları ve toplumsal yönetim biçimini belirler. Marx bu sosyoekonomik çelişkilerin kendisini aşağıdaki toplumsal yapılar şeklinde gerçekleştirdiği ve gerçekleştireceğini öngörür. Şimdi onlara bakalım. İlkel komünizm, kabile topluluklarının birlikte yaşayışı.
Köleci toplum. Kabileler gelişerek şehir devletlerini oluşturur. Aristokrasinin doğuşu. Feodalizm. Aristokrasi iktidarı tüccarlar kapitalistlere evrilir. Kapitalizm. İktidarda kapitalistler vardır. Üretim, emeğini kiralamak durumundaki proletarya tarafından gerçekleştirilir. Sosyalizm, sınıf bilinci kazanan işçiler devrimle iktidarı alır, üretim araçlarını kamulaştırır. Komünizm, sınıfsız ve devletsiz toplum. Tüm dünyada sosyalist iktidarların başa gelmesi sonucu oluşur. Marx'a göre tarihte belirleyici olan, olan üretim araçlarının hangi sınıfın elinde ve mülkiyetinde olduğudur. Her toplumda egemen olan üretim ilişkileri toplumu iki sınıfa ayırmıştır. Bunlar köle ile efendi, serf ile senyör ve proletarya ile burjuva. İşte farklı görünümler kazanan böyle temel sınıflar vardır. Bu sınıfların biri egemen ve sömüren sınıf, diğeri ise ezilen ve sömürülen sınıftır. Egemen sınıf, çalışan emekçi sınıfı üst yapı kurumlarıyla avutur ve kendi sınıfsal çıkarını devam ettirir. Marx'a göre toplumun maddi gereksinimlerine bağlı bütün ilişkiler altyapı, manevi metafizik ilişkiler ise üst yapı kurumlarını oluşturur. Bu bağlamda din, ahlak ve sanat birer üst yapı kurumudur. Marx'a göre emekçi sınıf asgari geçimini sağlarken burjuva sınıfı ise sürekli varsıllaşmaktadır. Emekçiler ister gönüllü isterse zorlanmış olarak kendi emeğini işverene yani patrona satmakta ve gelir dağılımı burjuvanın lehine olmaktadır. Marx, kapitalizmin mutlaka yıkılacağını ileri sürmüştür. Marx bu fikrini emek, değer ve artı değer kuramlarıyla kanıtlamaya çalışır. Günde asgari geçimini beş saatlik bir çalışmayla temin eden bir emekçinin on iki saat çalışması sonucunda yedi saatlik bir üretim ve buna bağlı olarak ortaya çıkan gelir farkı işverenin eline geçer. Bu bir çelişkidir. Bu süreç ilerledikçe işverenin kazancı sürekli artar ve sermaye çoğalır. Bu durum üretimin de hızla artmasına yol açar. Üretim artmakta fakat işçinin satın alma gücü artmamaktadır. Bunun sonucunda da pazar tıkanır ve iflaslar başlar. İşçi işten çıkarılır, sistem çöker ve işçiler ayağa kalkarak genel greve gidip bir ihtilal gerçekleştirir. Böylece işçiler üretim araçlarına el koyar ve proletarya egemenliği kurulur.
Proletarya egemenliği kapitalizmi ve mülkiyeti kökünden silip atacaktır. Marx'a göre iktisadi yaşamda işçi ile burjuva arasında çıkacak bir kavga ile de sınıfsız bir topluma geçiş sağlanacaktır. Pek çok Müslüman düşünür Marx'a değişik yollarla defalarca atıf yapmıştır. Hatta bir kısmı Marx'ı övüp yüceltmiştir. Bunların başında da yirminci yüzyılın büyük İslam düşünürlerinden olan Muhammed İkbal gelmektedir. yirminci yüzyıl İslam düşünce dünyasının en önemli temsilcilerinden olan Muhammed İkbal'e göre Marx, Cebrailsiz kitap getiren bir düşünürdür. Başka bir deyimle adeta bir peygamberdir. Tabi bu niteleme Profesör Doktor Yaşar Nuri Öztürk'e ait. Bu nitelemeyi aslında ben de paylaşıyorum. Yani son derece isabetli bir niteleme bana göre. İslam ve Marksizm münasebeti açısından anmaya değer addettiğimiz bir diğer isim de Doktor Hikmet Kıvılcımlı'dır. Kıvılcımlı, sosyalist terimlerle Kur'an'a yaklaşmış ve bu çerçevede Kur'an'ın tümünü baştan sona olmasa bile önemli ölçüde tefsir etmiştir. Pek çok ayete ve Kur'ani kavrama sosyalizm ve tarihsel determinizm penceresinden yorum getirmiş ve özgün açıklamalar yapmıştır. Bu noktada Kıvılcımlı'nın Allah, Peygamber, Kitap adlı çalışmasını anımsatmak isterim. Kur'an'a sosyalist ve ilintili olarak bir nevi Marksist pencereden yaklaşıp yorumlama hususunda dikkat çekici fikirlerden biri de bazı Kur'ani kavramlara sosyalist bir mana yükleme uğraşısıdır. Söz gelimi Kıvılcımlı bu konuda Kur'an'daki sosyal içerikli ayetlerde geçen Allah sözü yerine tarihsel determinizm kavramının kullanılması halinde mananın değişmeyeceğini ifade eder. Ali Şeriati ise aynı şekilde sosyal içerikli ayetlerde geçen Allah sözü yerine halk sözünün kullanılmasının durumu pek değiştirmeyeceğini düşünür. Marksizm, dünyayı etkileyen dinler ve ideolojik hareketler arasında yarattığı sonuçlar bakımından sanırım en üstte yer alan siyasal akımdır. Bu akımın kuramcısı Karl Marx, küresel anlamda büyük bir alt üst oluşa yol açan, yüz milyonları oradan oraya savuran, devletleri çökerten, yeni devlet ve siyasal sistemlerin kuruluşuna neden olan, uğruna milyonların ölüme yürüdüğü bir ideolojinin baş öznesi olarak adeta bir peygamber nitelemesini hak ediyor mu?
Evet, bu nitelemeyi başta paylaşıyorum dedim ama fikrimi daha net belirteyim. Bence etmiyor. Zira o kitlesel ve sosyolojik etki bakımından bütün peygamberleri aşmıştır. Allah, din, peygamber gibi bütün üst yapı kurumlarına savaş açan Karl Marx'ı savaştığı kurumların kavramlarıyla nitelemek düşünsel anısına emsalsiz bir saygısızlık olacaktır diye düşünüyorum. Böylesi bir saygısızlığın öznesi olmak istemem. Peki neden söyleşimize böyle bir başlık koyduk? Bunu da ileriki söyleşilerimizde ele alacağız ve yanıtını size sunacağız. Esen kalın.